Peki sizin bir de e, incik tandırınız e, meşhur.
Evet.
Onu nasıl yapıyorsunuz?
Evet. Evet. Şu kürekten alırız. Şunları böleriz.
İçine bir şey koyuyor musunuz bunları?
İçine soğan koyarız.
Hı hı.
Bir iki baş soğan koyarız. Peşin bunları hafif bir haşlarız. Etin keyfi gider. Ondan sonra tekrar onları alırız bir tepsiye. Kendi suyundan süzeriz. Fırınımıza veririz.
Fırında ne kadar kalıyor?
Fırında iki saat, iki buçuk saat kalır. Bunları çeviririz.
Hı hı.
Ondan sonra çıkardığımız zaman domates, biberle süsleyip servisimize sokuyoruz. Serviste de yanına pilavdır, parmak patatesdir. Ondan beraber servis.
Şunu bir yavaş yavaş yaparsanız ben de izleyeyim bakalım.
Tabii Hasan Usta'ya verelim.
Öğreneyim. Tamam. Hasan Usta buyur, kolay gelsin.
Buyur Hasan Usta.